Herkese arkadaşlar, bugün sizlerle Pes iki bin on üç serimize uzun bir aradan sonra devam ediyoruz. Ve bu sefer PlayStation iki versiyonundan oynayacağız. Bakalım başımıza ne gibi durumlar gelecek. Arkadaşlar biliyorsunuz çok uzun zamandır Pes iki bin on üç serimiz gelmiyordu. Bu videoda biraz böyle maç yapacağız. Sonra da e, analiz serimize devam edeceğiz ama burada başka versiyonda olduğumuz için sıfırdan başlayacağız. Ama ben zaten böyle Allejo Mallejo onlardan artık bıktım yani. Böyle Galatasaray'la analiz yapmayı planlıyorum. Bakalım başımıza ne gibi durumlar gelecek. Arkadaşlar bu sefer ben tuşlara alışıp geldim falan böyle. Geçenkisi gibi fail durumlar olmasın diye. Hemen başlıyoruz kardeşim. Arkadaşlar burada yorumlara falan video fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Çok deli şeyler yapacağız ya. Güzel olacak. Bu seriyi de özleyen, özlediyseniz deli bir like atmayı unutmayın ve güzel bir like gelirse facecam'de de yapabiliriz bunu ha. Hemen şöyle maç diyoruz. Şöyle bir derbi yapalım değil mi kardeş? Hop şöyle hemen. Arkadaşlar hemen bu seri de böyle devam edecek. Ee, böyle arada. Arada değil de böyle böyle T P S videoları, Bedwars videolarının arasında bu da gelmeye devam edecek artık arkadaşlar. Bakalım çok deli bir seri olacak. Aralarda bu arada şey Dünya Kupası falan da yapabiliriz. O da güzel olur. Arkadaşlar hadi bakalım. Bu arada şey abone olup zilleri de açmayı unutmazsanız çok da sevinirim arkadaşlar. Çünkü bu yazın çok deli işler yapacağız. Hadi bakalım arkadaşlar başladık. Eboué. Eboué gidiyor. Verdi pasını Selçuk İnan. Hadi bakalım kardeşim. Hop. Değişik başladık. Kötü nöp bir başlangıç. Hop bir dakika. Güzel pas. Ah be ayağından açtı. Hadi bakalım sevgili seyirciler. Bu arada PlayStation iki versiyonuna geçmemiz güzel oldu ya. Öbür versiyon da sıkıntılıydı. Ve kasıyordu ya bir de. O da kötüydü. Şimdi daha iyi. Şimdi geniş otobanla gidiyor. Yürü hocam. Ah be. Şimdi verdi pasını. Selçuk, Selçuk orada. Hop. Elmander. Elmander verdi pasını. Hop ne oldu lan? Aga be son anda defans dokunuyor topa. Ya da ben yanlış tuşa bastım. <laughs> Hala o yanlış tuş muhabbetleri dönüyor bende ya. Vallahi gıcık bir şey. Hadi bakalım. Bu arada yorumlara e, bu seriler seride ne yapalım ne edelim onu da yazın. Hop helalsin. Oha. Analiz dışında şey de yapacağız bu arada. Oyuncu kariyeri falan da yapacağız. Hop bir dakika oğlum kimse yok mu içeride? Aha. Vur oğlum. Hadi. Oo son anda Volkan.
Burak Yılmaz'ın şutu şuradan yani güzel vurdu. Ancak şimdi açıyoruz ortaya.
Right, sailing across the face of the goal.
Kafa vuruşu gelemedi. Şimdi Melo baskıda, Stoş, Alex de Souza lan ne oluyor? Eboue peşinde.
Minutes into the first half.
Eboue peşinde hocam. Eboue alıyor topu.
Wrestled off the ball there.
Şimdi gönderi gönderiyoruz ileri.
Stock.
Stoş. Hop. Ayağım kaydı. Hop bir dakika. Oo, ne iş lan? Hocam yemeyelim.
The area.
Oha!
It is in.
O neydi oğlum?
Oh, he's...
Gole bak birader. Vallahi sıkıntı. Bir sıfır geriye düşüyoruz, hadi bakalım. Tamam, sıkıntı yok abi. Sıkıntı yok. Aha. Lan oğlum bak doğru düzgün pas attın ya. Tamam yürü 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 yürü. Ah.
There'll be a throw in.
Tamam hocam devam. Devam devam. Güzel başladı maç. bir sıfır Fenerbahçe önünde şu an. Dal oğlum dal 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 dal.
Christian. Stock. He needs support.
Hasan Kaldırım Eboue.
No, not getting through there.
Aha. Lan oğlum yapmayın bak. Aha tamam.
Lost it there.
Yürü Melo. Çek oğlum. Ah be.
They won possession.
Oğlum ne oluyor birader, herife çarptım ya.
One target in the box.
Tamam çıktı çıktı, sıkıntı yok.
He's missed by a mile.
Şimdi şöyle dikiyoruz topu.
Could have gone anywhere.
Oha.
Elmander.
Lan oğlum ne yaptın?
Christian.
Bak bir topu alabilsek güzel olacak ya. Full heriflerde top ayıp oluyor yalnız. <gasps> Ay unutmayın.
Taking a deflection.
Oradan golü var. Aha helal.
Gets the better of him.
Hakan Balta helalsin. Ver o pası geçsin o top. Helal. Yürü oğlum Riera. Riera gidiyor.
Vieira.
Riera geniş otoban var karşısına. Verdi pasını Hakan Balta. Hakan.
Surely!
Hakan. Son anda Volkan.
And the keeper decides the best option is to punch it over a corner
Güzel geldik hocam. Şimdi korneri kullanıyoruz.
to the target in the centre.
Şimdi içeri geldi olmadı. Aha.
The pass needed to be better there.
Yapma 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 yapma. O da değil, o da değil, yanlış herif. Aha.
Christian.
Top bize geleydi kırmızıydı hocam.
Jose.
Bak bu stadyumdan nefret ediyorum ha.
Goes
Geçenki üç bölümde buradaydık biliyorsunuz. Hop yapma.
Goal in sight!
Vur vur vur. Helal.
Clearance, what will he do this time?
Oha. Lan oğlum.
Here's a strike.
Çok deli.
Boot in to see.
Herifler çok deli geliyor. Ah, tamam.
The defence will have to be on its toes with this throw.
Hadi bakalım. Taç atışı kullandı.
Here's a chance to get a cross in.
Ut. Kimden çıkıyor hocam? Gel buraya.
Is it in?
Hop. Güzel. Arkadaşlar burada şey PlayStation üçten o versiyonundan oynayamadım çünkü onda sıkıntı çıktı hocam.
No, not getting through there.
Yoksa ondan oynayacaktık.
Selçuk Sahin.
Lan oğlum yapma.
Tries one.
Oo, kaleci niye açıldı oğlum orada?
Oh, he was safe in the knowledge it was going wide.
Alex denedi ancak olmadı.
Well, that was a stunning effort. He didn't quite get the accuracy.
Şimdi indirmemiz lazım o topu. Lan oğlum ne oluyor? Oha. Al onu al onu al onu.
Selçuk Sahin.
Helal. Aha. Biz de hocam. Lan nasıl bizde değil? Allah Allah. Ver topu.
Here's a cross.
Yapma hocam yapma. Hı. İndir o topu. Helalsin yürü. Ver bir daha. Oğlum niye veremedin?
He's free.
Yedik hocam. Ya dedim abi ya.
What away!
<laughs>
It's a comfortable lead now.
Ya abi çok kötü. Nazar değdi abi. Videodan önce ne güzel oynadım ya. Ya Allah'ım.
Quick thinking to intercept the through pass.
Ya Allah'ım ya.
And the ball. Foul given.
Neyse arkadaşlar sıkıntı yok sıkıntı yok. Daha ilk maçımız. Güzel ilk yarı bitiyor sevgili seyirciler.
There is half time. That's quite a poor all-round performance.
Haydi hocam ikinci yarı direkt.
They just haven't been able to hang on to the ball at all. And
iki sıfır. Yapacak bir şey yok.
so the second half gets underway. Just forty-five minutes to get back.
Hop ah be. Lan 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 aha. Lan oğlum. Helalsin. Helal lan. Gönderdim oğlum.
Field. Scott.
Hop.
Selçuk Sahin.
Gel buraya. Helal. Lan oğlum niye koşmuyorsun? Tamam taşı çıktı güzel. Sıkıntı yok. Şimdi verdik pasımızı. Yürü oğlum. Helalsin.
He wants to get a cross in from here.
Hop. Oy, çok iyi oğlum. Ebu e. Ebu e. Ebu e. Ebu e. Oh be.
Well, having made the chance, the finishing wasn't good enough.
Çok iyi gittik lan. Oradaki çalım nasıl ama?
Wasn't much on for him, so it's worth a shot.
Bak geçenki bölümden en azından daha iyi oynuyorum şimdi ya.
Worth a try from there.
Daha güzel oldu bak. Bu arada arkadaşlar kumandayla oynuyorum.
Cal.
Benim biliyorsunuz çakma kumanda. Oha risk, riskli pas.
Eboué.
Al onu, nereye gidiyorsun abi? Herif yürüdü gitti ya. Top yanından geçiyor.
Shevchenko. Alex.
Hop Verstappen.
Alex!
Oo.
Trying to open up the defence.
Herifler geliyor. Yürü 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 yürü. Yapma onu. Yapma onu. Yapma onu. Yapma onu.
Possibility here for a cross.
Hop son anda.
Stayed on the ball.
Aha. Helal.
Oh, the ball's been stolen.
Oğlum nasıl heriften dönmüyor ya?
Waiting. Selçuk Sahin.
Selçuk Sahin. Aha yürü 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 yürü. Bomboşsun oğlum. Yürü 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 yürü.
Created a counter-attack for them.
Ver.
Down the middle it goes.
Aha.
Going for goal.
Vurdum. Oo.
Keeper always knew it was going over.
Ah be çok güzel geldik ya. İzle şunu.
Always a long way out to try something like that, but well,
Ya oğlum bu şut çekmeyi de bir türlü çözemedim ya. Hep böyle uzaya gidiyor. Ama dur bakalım. Haydi Volkan ikiye.
Minutes of the second half gone now.
Bari iki bir bitsin lan.
Fernandez.
Oha oğlum o nasıl pas be? Ver şu topu, ver şu topu.
Really neat defending there.
Haydi. Vur.
Much elevation on the ball.
Oh! Az daha hayvan gibi zaplıyordu be.
Oh, he really got hold of that one, but the quality could have been a bit better.
İzle golü. Uf. Oğlum o gol olsa var ya çıldırırdık burada ha. Haydi oğlum. Arkadaşlar burada yorumlara abi yanlış yanlış oyunu indirmişsin yazmayın çünkü o biliyorum PlayStation iki versiyonu bu. Oha oha ah be. Ver şu topu. Ver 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 ver. Hop bir dakika. Lan oğlum.
Alex.
Hop son anda. Ver oğlum.
Plays it through.
Yürü yürü yürü. Ya oğlum niye koşmuyor bu? Aha. Yürü oğlum. Verdim. Vur artık.
The ball played down the middle.
Aa.
Alex.
Ya top sekiyor da kimse yok mu abi orada? Lan kaleci ne yapıyor orada?
And he shoots from there.
Hop işte be. Beleş top.
Keeper comes forward and deals with that well.
Kaleci niye çıkmış birader orada?
Stock.
Ver topu. Hop helalsin.
Comes now.
Aha. Çok iyi abi. Çok iyi.
Knocks it through.
Hadi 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 geç onu.
The ball stolen at the last.
Aa, nereye gittin oğlum sen?
We're almost in the final quarter of an hour. Christian.
Alın topu alın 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 alın.
Gökhan Gönül. Kaut.
Ne oluyor oğlum? Aha. Yürü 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 yürü.
Burak Yilmaz.
Haydi oğlum bırak. Hop çekti. Yürü oğlum. Ah be.
There was just no way past. Christian.
Ver topu. Bak. Aha yürü yürü yürü.
Possession.
Oha hocam. Bak.
Oh, a vital tackle.
Christian.
İndir. Hmm.
Well to gain possession, but he could lose it.
Hocam hiçbir şey yok. Helal.
Ball back in possession now.
Yürü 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 yürü. Oha. Lan oğlum.
In possession here. Looks like a sub's about to come on.
Helal. Çok iyi geçti.
Oh, it's been cut out.
Yürü oğlum, yürü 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 yürü. Aldın onu. Helal. Hadi oğlum. Vur.
Elmander. No, not going in.
Aa!
A bad try, though.
Aga be, çok güzel geldik be.
Caught that one right on the money.
İzle şunu.
Cracking effort.
Güzel güzel. İyi pozisyonlar yarattık ki en azından. Güzel yani, sarıyor artık. Geçenki videolar çok baban öptük.
Luma.
Yürü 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 yürü.
Free down the flank.
Yolun uzun, niye basmadı?
And coming forward, the keeper collects it.
Ya aga niye basmadın ya? Ver şu topu. Lan ne yapıyorsun oğlum sen? <laughs>
The players are warming up on the touchline now. The clock counting down.
Verin şu topu.
Krasic.
Verin o topu. Top lazım bize.
Christian.
Ver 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 ver. Hop güzel. Yürü oğlum yürü. Oha. Haydi sen de o. Haydi bırak. Durma bırak. Sapla. Ah be.
His right foot shot was well struck, but good enough to beat the keeper.
Biraz daha yürüsen goldü ha. Ver şu topu. Dal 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 hop.
Krasic
Lan oğlum herif diyor. Aha.
sends it to the middle.
Yapma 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 yapma. Lan oğlum ne oluyor? Helal. Güzel. Ah be. İlk maç bitiyor sevgili seyirciler.
The match is all over.
Bir tane de rövanş yapalım değil mi? Güzel oldu bak.
Look, that's what supporters love to see.
İlk maç iki sıfır. Hadi bakalım. İkinci maçta kazanabilecek miyiz?
Huge atmosphere, crunching tackles and a real desire to attack.
Akşam da deli bir like atarsanız bu videoya bir facecam'li olay yapabiliriz yani. Bu arada arkadaşlar Minecraft serimizi izlemediyseniz kesinlikle izlemenizi tavsiye ediyorum.
And we're now underway.
Çok güzel bir seri yapıyoruz onda da. O seride de yani. Bir de yakında da D L S serisi falan da başlayacak kanalımızda. O yüzden hele bu yaz tatilinde çok deli etkinlikler yapacağız.
Goulet.
Onlardan da yine bahsetmeyeyim çünkü bu, birkaç bölümdür bahsediyorum yani. Aha. Haydi oğlum. Aha.
Didn't give the ball away. Arrives in the box.
Çek oğlum topu. Aa.
Gets the better of him. Stop.
Değişik şeyler denedik de dur. Hadi hadi.
Christian.
Güzel başladık hocam. O nasıl şey oğlum?
And he plays it to the keeper.
Dal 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 dal. Baskı oğlum. Hop. İndir. Helal.
Hamit Altintop.
Haydi Hamit. Büyüksün Hamit.
Altintop.
Ah be.
Safely in his gloves.
Lan oğlum topu ver. Topu ver. <laughs>
Gökhan Gönül.
Couch.
Su lan oğlum.
Alex.
Çok sıkıntı. Ver şu topu. Aha ne oluyor? Topun üstünden geçtik ya la.
Steals it.
Hop. Ah. Ona vermemiştim ki hocam.
Christian.
Dur.
Selçuk Sahin. That's a clever ball from him.
Uzaklaştır onu. Helal. Haydi oğlum.
Under.
Aha.
Burak Yilmaz.
Abi ayağından açma onu. Yürü yürü yürü. Yürü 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 yolun uzun. Aha. Ah be.
Oh, a vital tackle.
Ver şu topu, ver şu topu, ver şu topu hadi.
fifteen minutes played.
Aha.
Still in possession now.
Hayır. Su. Aha kırmızı.
Well, that's hardly a tackle, that's almost assault.
Hocam ben öbür herife geçtim ama.
Referee, what are you going to do?
Ne verdin hocam? Sarı verdi. İnsaflı hakem.
Keeper makes the stop.
Vaa son anda. Ha.
A fumble by the goalkeeper, but the defender alerts any danger.
Gönderdik oğlum. Yürü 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 yürü. Çok iyi. Çek topu. Ver abi. Ver sen bir daha. Çek çek çek.
Burak Yilmaz.
Aha. Sen de ver. Oha çok hızlı. Oğlum ha öyle mi pas? Aha.
It went over the goal line, so goal kick here.
Öyle pas mı atılır kardeşim be. Neyse dur bakalım. Hop.
Burak Yilmaz.
Bir daha ver. Yürü yürü yürü. Haydi oğlum. Aha.
He's in the box.
Haydi bırak. Durma bırak.
And it's taken with some style.
Uuu.
And the manager can afford to smile, even if only for a moment, as his team takes the first half lead.
Burak Yılmaz. bir sıfır oluyor. Hele şükür bir gol attık be. Oy gole bak hele. Helal olsun kardeş. bir sıfır oluyor. Hadi bakalım. Şimdi deli bir comeback yiyebiliriz ona göre.
Selçuk Sahin.
Aha yürü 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 yürü. İkinci gol mü geliyor?
Surely!
İkinci gol mü?
Save.
Aha. Aa. Güzel güzel Burak Yılmaz'la biz deli ataklar yaparız o zaman böyle. Kariyer modunda da böyle yapabiliriz.
Stock.
Hop helalsin. Ver o topu yürü.
Felipe Melo.
Yürü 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 yürü. Ver sen de. Aha vur vur.
Knocks it past the defence.
Oğlum ne, ne yaptın sen?
Good interception, but he better pass it quickly.
Lan oğlum ne oluyor? Aha. Helal. Abi ayağından açmayaydın iyi yalnız.
He surrenders possession.
Hop. Aha.
Hakan Balta.
Haydi. Verin işte topu.
No, he's lost out there.
Verin işte topu.
Stock.
Hop.
This is a dangerous to face.
Güzel güzel. bir sıfır. İlk yarıyı bir sıfır bitirelim. Sıkıntı olmasın. Aha bitirelim dedim bak. Bitirelim dedim. Bitirelim dedim.
He's possession.
Uy helal. Çok iyi hocam. Yürü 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 yürü. Sen bir daha gel.
It's Altintop.
Aha. Burak Yılmaz gidiyor. Haydi Burak. Durma Burak. Bizi kendimizden geçir.
In the box.
Ah be.
Danger not cleared.
Lan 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 lan.
Oh, he's fumbled the ball, but the defender clears.
Hop. Aha. Gel buraya. Aha. İki tane Semih karşı karşıya yapma.
And he crosses in.
Helalsin. Aha tamam. Ver pası. Al onu. Tamam. Bir daha verdim. Geçti o top. Sen de ver.
Yilmaz.
Tamam. Güzel güzel güzel. Yürü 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 yürü. Burak Yılmaz haydi oğlum.
Ball played out wide.
Vurdu.
Keeper makes the
Aha vur. İşte bu.
two goals to the good, and they're set.
İşte bu. Helal olsun. Bu kim? Elmander.
I know questions will be asked about defence, but there was an element of good fortune in that.
Helal lan sana. Seken top. Gol oluyor. Helal. iki sıfır. Hadi bakalım. Diğer maçın intikamı mı olacak yoksa deli bir comeback'le fail mi olacağız?
Selçuk Sahin.
Göreceğiz. Aha. Burak Yılmaz gidiyor. Haydi Burak. Durma Burak. Bizi kendimizden geçir.
Surely he can put it away.
Kendimizden geçir.
Well, having made the chance, the finishing wasn't good enough.
Yuh. Dur bakalım. iki sıfır oldu.
Worst effort, close down, did well to get the shot away.
İkinci yarıya da rahat bir şekilde gireceğiz. Hop.
Only five minutes remaining in the first half.
Ver topu.
Knocks it through.
Allah helal. Sen de ver.
Felipe Melo.
Sen de ver.
Amanda.
Ah be. Geliyorum.
Long pass forward. Stock.
Aha.
Goal in sight.
Helal be.
Couldn't quite hold on to it there.
Uzaklaştıralım. Oha.
There will be one extra minute.
Çok iyi pas. Yürü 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 yürü.
And surely he must score.
Aha.
Surely he can't miss from here.
Abi daha güzel bir pas geleydi.
Stock.
Hop ilk yarı bitiyor. Güzel.
Whistle goes, and it's the end of the first half.
iki sıfır hocam. İlk yarının intikamı geldi.
Being they're totally in control.
Ay, ilk maçın intikamı gelecek mi göreceğiz. Hadi bakalım Santra'yı kullanıyorlar.
It's the resumption of hostilities. Their lead still intact for the time being.
Haydi bismillah. Oha. Ver hocam. Ah be geç. Geçse o top be.
Couch.
Ver şu topu.
Gökhan Gönül.
Hop bir dakika. Çok iyi oğlum.
No, couldn't hold on to it.
Yürü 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 oğlum.
Felipe Melo.
Sen de şuna ver. Oğlum o ne? Oha herife pas oldu. Herif.
Gentle.
Uf.
Referee says fair play.
Güzel müdahale. Güzel müdahale. Yürü oğlum yürü yürü yürü.
Can he find a finish?
Yürü yürü. Aha. Aa ne oluyor oğlum?
Alex.
Gel buraya. Gel buraya. Hop.
Stoch. Beats him to it.
Hop tamam. Yürü yürü yürü. Hop bir dakika.
Stoch.
Vuruşurum abi.
Oh, that's very
Helal be. Güzel güzel. Uzaklaştırıyoruz o topu. Şu an bu arada iki iki ha toplam skor. Bir gol daha attık mı intikam gelecek yani.
Selçuk Sahin.
Lan oğlum bak. Herifler geliyor. Aha. Ver topu. Yürü.
Oh, the ball's been stolen.
Yürü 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 yürü. Yürü. Kimse yok mu?
Some good running off the ball, putting the pressure on.
Var. Ver oğlum sen de. Aha yürü yürü. At artık. At artık. At artık.
What a save!
Ah be.
And he's there!
Lan oğlum ne yaptın?
Poor effort, got the shot in, way off target.
Allah Allah. Şut da çekmedim ki.
Well, it was a bit speculative. He needed more technical angle.
Yazıyor ne diyorum?
Better luck next time.
Arkadaşlar burada şey, eğer bu maçta böyle biterse penaltılara gidecek.
Stoch.
Hop.
They won possession.
Yürü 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 yürü.
Breaking out quickly here.
Aha.
We've got players warming up on the touchline.
Helal. Vur artık. Hadi.
The keeper holds it.
Abi. Oğlum be, kaleciye gel. Kalede Volkan kardeş. Aha.
Riera.
Yine bize. Yürü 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 yürü. Kimse yok önünde. Riera, Riera.
Oh, he's having a dig. Maybe this time.
Hadi. Ah be.
Narrowly wide and into the side netting.
Keşke, keşke topu çekip vuraydım be.
You just can't afford to give this guy an inch today. He's on top form, and that was such a clean, stuck shot.
Güzel vurdu yalnız. İyiydi. Riera'nın şutunu diyorum. <laughs> Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Oha. Ver şu topu, ver şu topu, ver şu topu.
Sends it towards the centre.
Oy.
Clearance picked up. Will he have a go? And long ball in.
Lan oğlum. Uzaklaştırın lan. Al önüne helal.
You must be wondering what they have to do to beat this goalkeeper today.
Dik oğlum. Çok iyi. Vurmanız lazım. Helal.
They've got the ball.
Aha. Lan oğlum. Oha.
Gökhan Gönül. Into the area.
Aha.
The keeper's been very busy today.
Helalsin be kaleye. Vuralım. Aha. Ne yaptın oğlum sen? Oy çok riskli paslar. Yürü. Yürü oğlum yürü yürü yürü. Çek topu. Ver bir daha. Ver bir daha.
Approaching the last fifteen minutes of the game.
Aha. Sen de ver. Ne oldu oğlum? Vur.
He goes for it. Caught him there. Free kick.
Ne oldu lan?
Ne hocam, şut çektim ya. Hop. Lan oğlum ona niye verdin?
Krasic
Allah Allah. Bak yiyeceğiz şimdi. Ne oluyor lan? Hop. Vur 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 vur. İndirir, indirmemiz lazım o topu. Oğlum niye hep oraya gidiyor top? Aha helal.
wins possession.
Burak Yılmaz verdi. Vieira. Vieira yürü oğlum. Çek topu.
Possession maintained.
Haydi.
Well cleared.
Tamam, sıkıntı yok. Çıktı ataca. Kimden? Bizden. <gasps> Yanlış tuş.
Good footwork here counter-attack.
Yanlış tuş. Hop. Hop. Helal be.
The better of him.
Verdim. Yürü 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 Hamit. Hamit. Büyüksün, büyüksün Hamit. Aha yürüyoruz. Helal. Haydi Hamit. Durma Hamit.
Into the box.
Hamit. Dur ne diyorsun? Ta taca gitti top. <laughs> O kadar kötü bir şut ki. Hop bir dakika dur lan oğlum. Yanlış herife geçti.
Into the last five minutes.
Koşsanıza. Ne yapıyorsunuz? Aha helal.
That must have angered his teammates.
Helal. Verdim.
The ball down the middle.
Bir daha ver. Vur vur vur. Ah be, offside'mış.
No doubt, just caught offside there. Good call by the assistant referee.
Tamam. Haydi oğlum direkt bitirebiliriz bu maçı.
Alex. Pauta.
Hop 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 ver.
Been dispossessed. Elmander.
Yürü oğlum yürü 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 yürü.
A chance for the counter.
Haydi Elmander. Yürü Elmander. Elmander. Aha. Hadi.
Clear.
Aa, yandan açmasaydın ya. Ve maç bitiyor sevgili seyirciler.
Final whistle goes.
Penaltılara gidiyoruz.
They come away with the win here after some tremendous work in every department, really. Certainly a well-deserved result, and their manager will be very proud of them.
Şimdi nasıl yapıyorduk biz onu? Top menü dedik. Güzel maç döndü. iki sıfırdan iki iki penaltılardayız. Hadi bakalım. Hemen hızlıca maç diyoruz. P K Start. Ok dedik. Aynen öyle. Hadi bakalım. Arkadaşlar burada videoların e, sürelerinin ne kadar uzatayım?
We go into the penalty shootout, where even the nerves of experienced penalty takers will surely be tested.
Lan oğlum eksik de.
His job is off to a good start.
Haydi bakalım Elmander'le başlıyoruz hocam.
Will he find the net?
Hop.
Under great pressure, he bangs it past the keeper.
Bir. Şimdi nereye atlayalım? Sağ mı? Sağ sağ.
He made it.
Hoppa be.
one one.
You could see he was really nervous taking that one, but he was piece.
Şimdi üstüne vuruyorum. Şu, aa.
Too close to the keeper.
Aga be.
I think the pressure must have got to him because that went straight into the keeper's arms.
Haydi hocam. Oh be.
Two lines there.
Yok abi bu gitti. Bu maç gider. Onu diyeyim. Bu maç gider.
He put it high over the bar.
Oha. Yuh. Ne yaptın oğlum sen?
Well, that looked like a Russian blow to the head for me.
Haydi. Oh be.
Drives it to the keeper's left-hand side.
Well, they still have it all to do here. They're still behind, remember. Lots and lots of
Helal.
He's put it away, and his team breathes a collective sigh of relief. Will we finally see some heroics from this keeper? Time's running out. Oh, that's it.
Aha bitti mi? Aga be. Ve maçı Fenerbahçe kazanıyor sevgili seyirciler penaltılarda. Ve böylelikle de videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Ee, videomuza like atıp abone olmayı unutmayın. Videomuza abone olmayı unutmayın yalnız. <laughs> Neyse videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve yorumlara da bu serilerde ne yapalım ne edelim onları falan yazın. Bu arada şu oyuncu Become Legend falan ve World Player şeylerini de yapacağız arkadaşlar. Modlarını da oynayacağız. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.